Kalem Suresi ayet 51. O inkar edenler zikri işittikleri zaman neredeyse gözleriyle seni devireceklerdi. Hâlâ da kin ve hasetlerinden hiç şüphe yok ki o bir delidir derler. Kalem Suresinin 51. ayeti kerimesi nazar duasıdır bu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Allah'tan başka hiçbir ilahın olmadığını Allah'ın ayetleriyle insanlara anlatmaya başladığında insanlar tek olan Allah'a inanmadıkları gibi tapındıkları putlarından vazgeçmeyen insanlar Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e buğzlanarak neredeyse hasetlerinden ve Allah'a karşı olan kinlerinden Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i gözleriyle devireceklerdi. Hâlâ daha Allah'a karşı olan kin ve hasetlerinden Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e o bir delidir demekten kendilerine alıkoyamıyorlardı. Halbuki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz peygamberliğini ilan etmeden evvel Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz için o Muhammed'in emindir derlerdi. Çıkmaz ve karmakarışık işleri için Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e danışırlar, onun verdiği kararlarla hareket ederlerdi. Allah-u Teala Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e peygamberlik vazifesini verip tek olan Allah'ı zikretmeye başlayıp Allah'tan başka bir ilahın daha olmadığını Allah'ın emirlerini insanlara bildirdiğinde insanlar Allah'a karşı olan kin ve hasetlerinden Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e de deli demeye başlamışlardır.